Evet arkadaşlar, yirmi dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Fx artı üç küçüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi bizlere verilmiş. Eksi bire dört aralığında olduğunu söylüyor ve buna göre fx eksi iki küçüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burada fonksiyonlar arasında bir çalışma yapmamız gerekiyor. Fonksiyonu farklı bir fonksiyona nasıl dönüştürürüz onu hatırlamamız gerekiyor. Şimdi bize arkadaşlar bunun için ne verilmiş? X artı üçün bize küçük olduğunu söylüyor sıfırdan. Peki bunu neye dönüştürmemi istiyorsun? Fx eksi ikiye. O zaman şöyle bir yapı düşünmem gerekiyor. Tamam, x yerinde kalıyor hocam ama bu x yerine bir şey koymalıyım ki ben x eksi iki elde edeyim. O zaman sen x yerine gidip x eksi beş yazdığında kontrol et bak. F x eksi beş, x yerine bunu yazdım şu anda. Artı üçü eklersem ne gelir arkadaşlar? Aradığım ifade olan f x eksi ikiyi ben elde etmiş oluyorum. Peki şimdi birincinin bunu elde ettik. Birincinin çözüm kümesinde verdi bana. Dedi ki eksi bir ile x dört aralığında. Peki sonra ne yaptım ben? Bu saatten sonra ne dedim? X gördüğüm yere ne yazdığımı söyledim. Çok pardon. X gördüğüm yere ne yazdığımı söyledim. X eksi beş yazdığımı söyledim. O zaman eksi bir küçüktür x eksi beş. Yani artık x gördüğüm yere x eksi beş yazıyorum. Dikkat edin. dört. Peki ben burada bu eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı nedir denildiği için ben her tarafa ne eklemeliyim ki x elde edeyim? beş eklemeliyim arkadaşlar. Şöyle beş ekledim. beş ekleyeceğim buralara. O zaman beş eksi birden burası dört. Burası ne oldu? beşler birbirini götürdü. X. Burası da dokuz oldu. Peki ben burada hangi değerleri alıyorum hocam? Şunları alıyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz alıyorum değil mi? Bu x tam sayıların toplamını bana sorduğu için de beş, altı daha on bir artı yedi artı sekiz arkadaşlar on sekiz, yirmi altı geldiğini gördün sanırım. Sorumun cevabı A seçeneği olarak bulunmuş oluyor.